Merhaba arkadaşlar. Ee, şu an Samsun'dayım. Trabzon'dan beş saatlik yolculuktan sonra Samsun'a geldim. Ee, Samsun'da çok özel bir yerdeyim arkadaşlar. Burası Bandırma Gemi Müzesi. Şimdi müzeye gireceğim ve Bandırma gemisini gözlemleyeceğim. Biliyorsunuz Bandırma gemisi bizim Cumhuriyet dönemi Kurtuluş Savaşı'mızda çok önemli bir yere sahip. Atatürk on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Bandırma gemisiyle Samsun'a ilk adımını atıyor ve Kurtuluş mücadelesine, Kurtuluş Savaşı'nda çok önemli bir yere sahip. Şimdi geçelim içeriye bakalım müze kartı geçerli mi? Bakalım. Evet, yağışlı bir gün ama iyi. Yani serin. Trabzon kadar nemli değil Samsun. Gayet güzel bir havası var. Arkadaşlar Tra- e, Samsun'un sahili yaklaşık kırk bir kilometre. Oldukça uzun bir sahile sahip. Şu an ben e, Bandırma Gemi Müzesi'nin olduğu yerdeyim. Evet, şuradayım. kırk bir kilometrelik uzun bir sahil. Eğer müsait olursam e, şeyle, tramvayla şu teleferiğin olduğu yere gitmeyi düşünüyorum. Hava kapalı ama oldukça uzun bir sahile sahip arkadaşlar. Şimdi evet, Bandırma Gemi Müzesi'ne geçeceğim. Bakalım müze kart geçerli mi? Evet, müzeye giriş yaptım. Ee, müze kart geçerli değilmiş. yedi lira bir ücret verdim. Şimdi gemiye doğru geçeceğim. Gemi arkadaşlar bin sekiz yüzlü yıllarda İskoçya'nın Glasgow şehrinde inşa ediliyor. bin sekiz yüzlü yıllarda. Evet, şöyle Bandırma gemisine doğru gidiyorum.
Atatürk ve silah arkadaşları on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a ilk adım, adımını bu gemiyle atıyorlar. İstanbul'dan yola çıkıp bin dokuz yüz on dokuz yılında Samsun'a adımlarını atıyorlar ve Kurtuluş mücadelesinde, Kurtuluş Savaşı'nda çok önemli bir yere sahip. Şöyle geminin içine bir geçeyim. Arkadaşlar şu an tarihin içindeyim. Başkomutan Mustafa Kemal ve silah arkadaşları. Müthiş bir heyecan ya. Tarih, şu an tarih. Tarihin içindeyim. Böyle bir şey olamaz ya. Çok heyecanlıyım. Acaba şu telefon gerçek mi? Yoksa replika mı bilmiyorum. Çok özel bir yerdeyim. Çok heyecanlandım ya. Arkadaşlar geminin e, alt katında müze sergi salonu var. Diyor ki inmek için lütfen geminin baş tarafından ki kapıyı kullanınız.
Arkadaşlar, Samsun'un sahil şeridi dediğim gibi kırk bir kilometre. Oldukça uzun ve çok temiz. Burada spor tesisleri var. Samsun Spor'un altyapı tesisleri, gençleri yetiştiriyorlar. Çok beğendim ya Samsun'u. Oldukça büyük bir şehir olmasına rağmen yormuyor insanı. Yani Karadeniz'in en büyük kenti ama böyle Trabzon gibi tıkış tıkış değil. Böyle yayılmış, sakin, temiz. Sahili çok uzun, güzel. Evet, artık sonbahar yüzünü göstermeye başladı. Ağaçlar yapraklarını dökmeye başladı artık. Ama sonbaharı gerçekten seviyorum yani. Sonbahar bir ay değil, mevsim değil. Sonbahar bir sanat. Gerçekten en sevdiğim mevsimlerden birisi. Arkadaşlar, Samsun sahil şeridindeki parklar çok temiz. Harikulade. Çok beğendim. Doyumsuz. Burada sporunu yapacaksın. Ondan sonra geçip hemen şurada Piazza diye bir A V M var. Orada çayını içeceksin, yemeğini yiyeceksin. Fevkalade yani. Tramvay hattı var bu sahil boyunca. Oldukça gelişmiş bir şehir. Çok beğendim Samsun'u. Arkadaşlar, Bandırma Gemisi Müzesi'ni gezdikten sonra hemen yanında, yakınında bir Piazza diye bir A V M var. Oraya geldim. Bir çorba içeceğim. Çorba içtikten sonra da bir fast food yemeyi düşünüyorum. Çok fazla fast food yemem ama bugün canım çekti. Şöyle bir önce çorbamı içeceğim. Sonra bir tavuk fast food yemeyi düşünüyorum.
Hava yağışlı burada. O yüzden şöyle dedim bir çorba içeyim. İçim ısınsın. Sabahtan beri yağmur yağıyor, çiseliyor. Çorba da iyi geliyor yani böyle havalarda. Bu mercimek çorbası. Mercimek çorbasının fiyatı on üç T L. Su, su da dört T L. Toplam on yedi T L. Arkadaşlar fiyat performans olarak oldukça güzel, on üç T L. Bitiremedim de, bayağı bir lezzetli. Şöyle Pidem diye bir e, kurumsal restoran, zincir restoran. Güzeldi çorbası. Şimdi bunu bitirdikten sonra e, ana bir yemek yiyeceğim. Bugün e, fast food düşünüyorum. Bakalım şunu bir bitireyim de ondan sonra yemeğime devam edeceğim. Evet, çorbamı bitirdim. Şimdi Popeyes'ten bir şöyle menü alacağım. Genelde böyle şeyler çok yemiyorum ama bugün dedim farklı bir şey olsun. Şöyle maxi ekonomik menü var. kırk üç doksan dokuz. Onu alıp bir tadına bakalım. Evet, Popeyes'ten böyle bir maxi menü aldım ama maxi dediğine bakmayın arkadaşlar, aldanmayın. Kola küçük boy. Bir tane sandviç, tavuklu sandviç küçük boy. Şöyle atıştırmalıklar küçük boy. Yani fiyat performans olarak kötü. Yani bu kırk, kırk dört lira bu menü. Oldukça pahalı. Ben yemeğe başlayayım arkadaşlar. Görüşürüz.